Bay Uzun. Bay Uzun çok ama çok uzun biri. Hatta hayatın boyunca görüp görebileceğin en uzun kişi. Daha doğrusu hayatın boyunca göremeyeceğin en uzun kişi. Bacakları bu kadar uzun başka birini asla göremezsin. O kadar uzun ki Bay Uzun kadar uzun olmak hiç de kolay değildir. Pek çok sıkıntısı var. Bay Uzun dertleri boyunu aşar. Bay Uzun hep sızlanır. Vah bana diye iç çekerdi. Keşke bacaklarım bu kadar uzun olmasa derdi. Günün birinde yürüyüşe çıkıp bir çare bulmaya karar verdi. Bir ağacın üzerinden atlıyordu ki bir ses işitti. Belli belirsiz bir sesti. Merhaba. Bir papatyanın altında Bay Küçük sesleniyordu. Ama Bay Uzun o kadar uzundu ki onu göremiyordu. Bunun üzerine Bay Küçük avazı çıktığı kadar bağırdı. Merhaba, merhaba. Yine de Bay Küçük'ün sesi sadece arı hapşırığı kadar çıkmıştı. Sonunda Bay Uzun onu gördü. "Aa, sen miydin?" dedi. Sesi üzgündü. "Mutsuz görünüyorsun," dedi Bay Küçük. "Neyin var?" Bay Uzun "Evet, mutsuzum" diye yanıt verdi. Bu saçma sapan bacaklar yüzünden o kadar uzunlar ki. Vah vah dedi Bay Küçük. Bay Küçük arkadaşını neşelendirmek istiyordu. Haydi beraber yürüyüşe çıkalım diye önerdi. Ama bu fikir pek işe yaramadı. Bir zürafayla fare yürüyüşe çıksa nasıl olur? İşte tam da öyle olmuştu. Sonra Bay Küçük'ün aklına başka bir fikir geldi. Ve bu fikir işe yaradı. Bay Uzun upuzun bacaklarıyla kocaman adımlar attı. Böylece kısa sürede deniz kenarına ulaştılar. Bay Küçük "Hadi yüzelim" diye seslendi. Bay Uzun "Ben burada yüzemem ki" diye yanıt verdi. "Burası çok sığ. Okyanusların en derinlerinde yüzebilirim ancak."
Bunun üzerine Bay Küçük tek başına yüzmeye gitti. Bay Uzun ise sahil kenarında oturup onu bekledi. Suratı öyle asılmıştı ki dudakları adeta yere kadar sarkmıştı. Derken Bay Gıdık çıkıgeldi. "Merhaba," dedi. "Biraz neşelensen iyi olur sanki. Gıdıklanmak ister misin?" "Hayır, teşekkürler," dedi Bay Uzun. "Asıl ne isterdim biliyor musun? Keşke bacaklarım bu kadar uzun olmasaydı." "Benim de kollarım çok uzun," dedi Bay Gıdık neşeyle. "Bu sayede daha iyi gıdıklıyorum." Sonra gidip gıdıklayacak birini aramaya koyuldu. Herkesi ama herkesi gıdıklayabilseydi keşke. İşte o zaman tüm dilekleri kabul olurdu. Derken Bay Kocaburun çıkıgeldi. "Neden böyle somurtuyorsun?" diye sordu. "Sorun ne ki?" "Sorun bacaklarım," diye yanıt verdi Bay Uzun. "Kocamanlar." "Benim de burnum kocaman," dedi Bay Kocaburun. "Bu sayede başkasının işine burnumu daha iyi sokuyorum. Merakımı gideriyorum." Sonra gidip merakla etrafı incelemeye koyuldu. Herkesin ama herkesin işine burnunu sokup karışabilseydi keşke. İşte o zaman tüm dilekleri kabul olurdu. Derken Bay Pis Boğaz çıkıverdi. "Merhaba," diye seslendi. "Kederli görünüyorsun. Neyin var?" "Bacaklarım," diye açıkladı Bay Uzun. "Çok büyükler." "Benim de karnım çok büyük," dedi Bay Pis Boğaz. "Bu sayede içini tıka basa doldurabiliyorum." Sonra dudaklarını şapırdatarak uzaklaştı. Yine iştahı açılmıştı. Bay Uzun oturduğu yerde düşüncelere daldı. Bay Gıdık'ın kollarını, Bay Kocaburun'un burnunu, Bay Pis Boğaz'ın karnını düşündü. Önce hafifçe sırıttı, sonra gülümsedi. En sonunda kahkaha attı. Uzun mu uzun, upuzun bacaklarına baktı. "Bu sayede daha iyi yürüyebiliyorum," deyip kıkırdadı. Sonra eve döndü. Sadece 4 dakika sürmüştü. 40 kilometre yürümüştü.
Bu sırada Bay Küçük denizden çıktı. İyi ama ben eve nasıl döneceğim dedi kendi kendine. Sonra başladı yürümeye. Ta eve kadar 40 kilometre yürüdü. Eve varması bir yıl sürdü.